Genç belediye başkanlarıyız. Atatürk'ün en büyük iki emanetini hem Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem en büyük ikinci emanetim dediği Cumhuriyeti geleceğe taşımaya çalışan, bununla gurur duyan kadrolarız. Atacağımız her adımın, yaptığımız her işin, konuştuğumuz her sözün, hayalini kurduğumuz o güzel günleri daha yakınlaştıracağını biliyoruz. Biz her sene on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarken kutlamalara Akaretler'deki evden başlar, Beşiktaş iskelesine iner, denize bir çelenk bırakırdık. Hep şunu hayal ettik, Beyoğlu Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçse de bayramımızı tam olarak kutlasak. Hoş geldiniz Beyoğlu Belediye Başkanımız. Bütün Beyoğlulu komşularımıza yürekten teşekkür ediyorum bu güzel anı bizlere yaşattıkları için. Bu anı hep beraber yaşamak istedik. Dedik ki Atatürk'ün gezdiği, ziyaret ettiği, Kurtuluş Savaşı'na giderken ilk adımı attığı bu anı hep beraber yaşayalım. Bu tarihe tanıklık edelim, o hissi yaşayalım o yolda yürürken. Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere Türkiye'nin her tarafını kırmızıya boyayan, büyük bir mücadele veren belediye başkanlarımızın tamamı bundan sonraki süreçte hiç gözünüz arkada kalmasın, bu sorumluluk duygusuyla hareket edecek ve o hayalini kurduğumuz günleri hep beraber yaşamak için büyük bir çaba harcayacak. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.